Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Garena Free Fire'dayız. Bugün sizlerle beraber melek pantolonu alacağız hesaba. Video geçmeden önce kanala abone olup videomu beğenin ve yorum kısmına yorumunuzu bırakabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Melek pantolonu kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ee, yetmiş dokuz elmasa dönmüş ya bu yine. Neyse bir onu çevirelim, beşli çevirelim. Bir hadi be. Aga. Melek pantolonu tam yanında durdu la. <clears throat> Hadi melek pantolon ya olmasın ya. Ya var ya. Bu Garena Free Fire bize kelek yapıyor arkadaşlar. Keleği hem de dalis, daniskasını yapıyor. Ben şöyle hemen çevireyim. Aha, üçüncü yumurta. Üçüncü yumurtayı verdi arkadaşlar. <laughs> Üçüncü yumurtayı verdi. İyidir. Dördüncü yumurta gelsek acaba ne verecek? Dördüncü yumurta verse bu karaktere şeyine geliyoruz. Bence bundan sonra vermez ya. Üç tane yumurta verdi çünkü. Vermez bundan sonra Garena. Bizim yüzümüze bundan sonra gülmeyecek. Gülmez. Bizim yüzümüze bundan sonra gülmez Garena. La oyun sessizdir la. Ses kısmına gelelim. Hadi. Hadi. Hadi kendini zorla. Zorlayabilirsin. Gelmiyor. Hadi. Hadi. Yumurta vermedi. Ya yumurta geçsene. Ben ne yapayım bunları? Şöyle hızlı hızlı geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi yumurta yumurta yumurtayı ver hadi. La ben bunları ne yapayım şimdi?
Ya yumurta tam yanındadır ya. Aha melek duvarı verdi. Ya melek duvarı bende var var. Aha dördüncü yumurta. Dördüncü yumurta. Allah. Beşinci yumurtayı da verse çok iyi olacak. Hadi beşinci yumurta hadi. Bugün bin elmasa çıkabiliriz arkadaşlar. Var ya bin elmasa çıkarsa. As yapma yapma yapma. Hayır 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 yapma. Yapma. <clears throat> Hadi hadi. Yapma be. Bir yumurta eksiği, bir yumurta eksiğimiz var şu anda. Ya arkadaşlar bu Garena bizimle dalga geçiyor ya. Ya bu alt tarafı bir kostümle şey vereceksin be. Neden bu kadar zorluyorsun bizi? Bir kostümü vereceksin vereceksin işte. Ya yine melek duvarı verdi. Millet bu melek duvarına kaç alet satıyor. Bak Garena'cığım. Şimdi seninle bir anlaşma yapalım. Tamam mı? Sen bana istediklerini ver. Ondan sonra ben sana şey yaparım. Ya hadi ola. Ya bu ne yapıyor ya? Aha son yumurta. Ananı babanı. Ananı babanı. Beş yumurta da tamam arkadaşlar. Ha şöyle yapalım. Kuşanalım. Ha şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Aslında sırada kaldı pantolonlar arkadaşlar. Pantolonları da çıkarsak yeterli bizim için. Pantolonlar da çıksa tamam olacak. Pantolonlar vermez bence ya. Gösteriyorlar da pantolonları verir, verir mi vermez mi bilmiyorum. Abi pantolon pantolon pantolon. Pantolonları ver hadi lan. Garena. Yani illa şirketimizin şirketimizi mi basmamız lazım? Şirketlerimizi mi basam, basmamız lazım? Ya pantolonu versene ben ne yapayım melek kanadı? Allah Allah. Hadi bir kere tekli basalım. Tekli basmakta hayır çıkmıyormuş.
Hadi. Aha. Lan. Kızınki çıktı arkadaşlar. Erkeğine çıksa tamamdır. Ya bir salın ben ya bir salın ben, ben burada elmas harcama videosu çekerim la. Hadi bir erkek daha, bir erkeğin pantolonu ver. Hadi. Ya hadi erkek pantolonu lazım bana erkek. Ya hadi erkeğin pantolonu versene kardeşim ya, niye böyle şey yaptın? Garena. Olmuyorsun ha böyle. Olmuyorsun ha. Bak yine para karakter parçası veriyor. Ya erkek melek pantolonu versene. beş bin elmasımız bitti ya çoktan. Eh, gide gele karakter parçası. Gide gele bu boş şeyleri yere. Garena senin şerefine bal döküp yalayayım. Ya baksana lan. Bir melek pantolonu bir şey vermedi ya. Sesi basalım bir tane. Ya bu otuz dokuz elmasa düşmüş ya. Keşke sırada video çekelim. Ya ben ne yapayım bu karakter parçalarını ya. Gidiyorsan gelirsen karakter parçası yersin ya. Eh. Hatta onu yok bilmem ne karakter parçası veriyor. Ben ne yapayım onları? Allah. Eh, melek kanadı. Ama zormuş ya bu melek pantolonu çıkarmak ya. Kızınki çıktı ya, erkeğin çıkmıyor. beş bin elmas çöp oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bundan sonra e, Bigo Live'da canlı yayın açıyorum. Bunu size söyleyeyim. Bigo Live e, linkini aşağı alt, açıklamalar kısmına bırakacağım. Orada her zaman e, her gün yani her akşam saat dokuzda yayın açıyorum. Her akşam ödüllü odalarımız ödüllü odalar kuruyorum. yirmi beş liralık Google Play kodu çekilişlerini kuruyorum işte. Katılırsanız siz de kazanırsınız, ben de kazanırım. İşte bu, bu böyle devam eder diye ümit ediyorum. Ve melek pantolonu için son bir defa daha basma, basmadım. Ya hadi hadi bir melek pantolonu bu kadar mı zor çıkarması ya? Aha. Vallahi çıktı. Vallahi billahi çıktı. Ananı babanı. Ananı babanı. Hepsini kasa gönder lan. Uş, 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 uş. Arkadaşlar bu e, çekilişe şeyde bir dakika ben hemen bunları yapıp geleceğim. U M P kutularını U M P kutularını da aldım. E, elli yetmiş beş X Evo kutusu yok muydu? Onları da aldım. Onları da bu videoda açacağım. Bakalım kaç tane şey kalmış. altı seviyede bu arada U M P. beş yüz yetmiş iki jetonu kalmış arkadaşlar. Umuyorum ki bu da çıkar, çıkmasa çıkartmaya çalışacağız yine. bin altı yüz yirmi dokuz elmasım var şu anda. Dur bir dakika, nerede kasa? Sandıklar. Hepsini açacağım arkadaşlar. dört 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 beş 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 üç beş üç beş artık sayamıyorsun. on beş yirmi yirmi beş otuz otuz beş kırk beş elli elliye gel artık lan. Bakıyoruz arkadaşlar. Oo, iki yüz yetmiş üç yüz otuz tane jetonu kalmış. Çok fazla lan. Vallahi çok fazla. Ama alacağız. Alacağız. Hiç merak etmeyin. Sandıklar. Ben kutusunu e, on iki tane alacağız. bin beş yüz tane alacağız. bin altı yüz yirmi dokuz elmasımız var. Şuradan beş yüz elmas var ya. otuz dört tane kutu alabiliriz arkadaşlar.
otuz dördünü de burada açacağız arkadaşlar. Hadi lan, hadi lan, hadi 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 hadi. U M P kutusu. yüz altmış altı tane kutu daha kalmışım ya. yüz altmış altı tane ya. Alacağım. Neredesin lan melek şapkası? Aha buradasın. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalı takip ederek, videomu beğenerek ve e, destek, desteklemek amacıyla videoyu paylaşmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.
Chegou a hora, solta o som.